Senin yok mikrofon?
Sıkıntı yok.
Merhaba Erdal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol, sağ ol.
Tebrik ederiz. Bergen'le rekor kırdınız.
Ben yani hep beraber kırdık, ben kırmadım ya.
Gişe.
Yani evet, eyvallah.
Evet, ekip olarak şu an tek sizi gördüğümüz için size sormak zorundayız. Neler söyleyeceksiniz? Geri dönüşleri nasıl sizin için?
Tabii pandemi sonrası salonların bir şekilde doluyor olması yani çok keyif verici bir durum. Peşi sıra gelecek filmleri de düşündükçe umarım diğer filmler de hak ettiği karşılığı bulur açıkçası seyirci tarafından.
Bekliyor muydunuz bu kısa sürede bu rekoru peki?
Ya bilinmez bir dönem, evet, bilinmez bir dönemden çıktınız tabii ki.
Çünkü pandemiden dolayı sinemalara da çok giden yoktu.
Yani bunun bir Don Kişotluk olduğunu düşünüyorsunuz tabii ki yani. Her daim her şekilde sinemamız yaşasın duygusuyla hareket ettiğimiz için açıkçası bizi de şaşırttı ama yani hani beklediğimiz bir sonuç muydu? Evet, bir şeyler bekliyorduk ama sosyal bir hani harekete dönüşmesini açıkçası beklemiyorduk yani.
Evet, çok konuşuldu kısa sürede. Bir de eleştirilen bir konu daha var. Zeynep Farah Abdullah'ın seslendirmesi şarkıları. Bazıları Bergen'in sesini duymak istediklerini söylediler ama bununla ilgili ne
Bu bir drama arkadaşlar, bu bir drama. Bir insanın hayatını anlatıyorsunuz. Eğer oyuncu şarkı söyleyebiliyorsa ve o kalitede şarkı söyleyebiliyorsa bunu göz ardı edemezsiniz. Ama merak eden arkadaşlar varsa eğer Bergen'i tabii ki dinleyebilirler. Ve bizim oyuncumuz, yani oyuncular eğer buna sebebiyet veriyorsa, bu tür işleri dinlemeye sebebiyet veriyorsa bu çok nasıl diyeyim, değerli bir durumdur yani. Daha önceden gelen öyle tuhaf eleştiriler gibi değil.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor? Tiyatrolar devam ediyor.
Var, yeni bir işimiz var. Şimdi onun için uğraşıyoruz. Hakim çok değerli bir kadrosuyla beraber çekeceğimiz bir iş. Bakalım, onunla uğraşıyoruz. Tiyatrolarımız var. Tiyatrolarımızda yine oyunlarımız devam ediyor. Pandemi sersemliğini açıkçası atmaya çalışıyoruz hepimiz.
Hakim uyarlaması da aslında orijinali de çok sevildi. Güzel de tepkiler geldi. Hani senaryoda Türkiye versiyonuna dönecek mi yoksa sadık mı kalınacak hikaye?
Sadık.
Ana yapı matematiği aynı şekilde kalacak tabii ki ama oradaki hukuk değerlendirmesi tabii ki kendi içerisinde değişkenlik gösterecektir. Mevzumuz budur arkadaşlar.
Peki, teşekkür ederiz.
Peki, çok teşekkürler bize
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun diyelim.
katıldığınız için.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar.